Herkese selamlar. Avrupa Şampiyonası değerlendirmelerine Futbol Arena'da devam ediyoruz. Bilyoner'de bugün iki karşılaşma oynanacak son on altı turunda. Gelin o karşılaşmalara bir göz atalım. Ee, ilk maçımız Hırvatistan'la İspanya arasında aslında hayal kırıklığı yaratan iki takımın karşılaşması. Hırvatistan'dan bunu bekliyorduk. Çünkü Hırvatistan son yıllarda düşen bir performansa sahip. Önemli oyuncuları milli takım bıraktı. Başta Rakitic olmak üzere, Mandzukic olmak üzere. Modric formsuz bir sezon geçirdi. Dolayısıyla zaten Hırvatistan'dan çok önemli bir futbol beklemiyorduk. Zaten grupta da son otuz dakikada attıkları gollerle çıkabildiler gruptan. Diğer taraftan İspanya'nın genç bir kadrosu var. Yeni bir oluşum içerisinde başlarında da şu ana kadar kariyerini çok dolduramamış, kariyerini çok da hak ettiğini söyleyemeyeceğim bir teknik adam var. Luis Enrique. Luis Enrique yönetiminde de sallanan bir İspanya görüyoruz. Onlar da son maçta Slovakya'yı yenerek gruptan çıktılar ama yani İspanya'da yeni kadrosuyla, sistemiyle çok umut veriyor diyemeyiz. Bu turu geçseler bile ilerleyen turlarda ben takılacaklarını tahmin ediyorum. Ama bu, bu turda çantada keklik değil. Çünkü İspanya, Hırvatistan gibi çıkabilen takımlara, hızlı çıkabilen takımlara karşı pozisyon verip gol yiyebilen bir takım. Dolayısıyla bu karşılaşmada olabilecek her skora ben açığım. Yani bir sürpriz çıkabilir, İspanya kazanabilir. Bunların hepsine ben açığım. O yüzden karşılaşmada taraf bahsine yönelmek istemiyorum. K G var. Bence bu karşılaşmayla alakalı yapılabilecek en güzel bahis olur. İki takım da gol atar. Günün bir diğer karşılaşmasına bakacağız. Orada da Fransa ile bizim gruptan çıkan İsviçre karşı karşıya gelecek. Fransa aslında bence turnuvanın kadrosal anlamda en iyi takımı ama Deschamps nedeniyle bu kadronun hakkını veremeyen bir ekip olarak düşünüyorum ben Fransa'yı. Evet, son Dünya Kupası'nı aldılar ama Fransa son üç dört yıla baktığımızda iyi futbol ortaya koymuyor. Tempolu, böyle keyif veren, rakiplerini zor duruma düşüren bir futbol ortaya koymuyor Fransa. Onun yansımalarını bu turnuvada da gördük aslında Fransa'da. Büyük oranda yıldızlarının üzerinden ve bireysel kapasitelerin üzerinden ilerleyen bir takım Fransa. İsviçre'de bir sistem takımı. Yıllardır aynı teknik, teknik adam. yedi yıldır Petkovic'in yönettiği bir takım İsviçre. Yani tabii ki Fransa yıldızlarıyla favori ama İsviçre'nin de ben kolay kolay teslim olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla taraf bahsini bu karşılaşmada da önermiyorum. T G S iki üç birazcık daha cazip, birazcık daha mantıklı kaçış yolu olur gibi gözüküyor. Ben bu maçta T G S iki üçün, yani maçta iki üç gol olur bahsinin daha değerli olduğunu düşünüyorum. Herkese bol şanslar dilerim. İlerleyen maçlarda görüşmek üzere.